Ve merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle Hitman Absolution oynuyoruz. Evet, yeni oyundan kolaydan hemen başlayalım. E çünkü ben Hitman oyunlarını Battlefield, e, Call of Duty oynarmış gibi oynuyorum. O yüzden bana kolay geliyor. Seni dinliyorum. Hayır be. Hah, şeyi açmayı unuttuk.
I need you to
Alt yazıyı. Olsun. Hemen açarız. Çünkü sesler az geliyor oyunların.
come and take you away.
Şu an karı konuş. Uf. Adam kaslı ya.
I cannot go with you.
Aynen. Bence de. Ve bu arada Saints Row dört arada sırada gelecek ama Hitman Absolution devamlı gelecek. Şuradan da geçelim. Tam Türkçe değil galiba.
During the assignment, key game elements will be highlighted.
Anlayamadım. Basalım. Seçenekler. Ses. Yok. Görüntü o zaman. Grafikler. Görüntü. Altyazı nerede? Ha. Açık. Kapat, kapat, kapat. Ha.
First of all, try to kill with discretion.
Dikkatli ol, kimseler görünmemeye çalış.
Try to remain independent.
Tamam, çalışırım.
Let's look at the interface.
Arayüze bir bakalım.
In the lower left corner, the blue bar indicates your health.
Sol alt köşede iki mavi ibre.
Forward use it to recharge it and use
Yanındaki radardır. Radar yaklaşma çıkış noktalarına kaybet. Sağ.
In the lower right corner, you can see what weapon you have selected and if it's hidden. Next to the weapon, the yellow bar indicates how much instinct you have available. If it is depleted, you cannot rely on instinct abilities.
Hmm. O. F bir. Böyle şeyleri sevmem. Yürüyelim.
You are about to enter a restricted area.
Şöyle.
The guard up ahead will try to arrest you if he spots you, so keep low and try to slip past unnoticed.
Ee, tamam.
When you are in cover, it is harder for your enemies to spot you.
Yemin et be.
Items found in the world can be used as close combat weapons, or you can use them to distract your enemies.
Şuradan çekici alalım.
Throw the wrench at the buckets to distract the guard.
Şöyle atalım. Of.
Excellent. Slip past while the guard is distracted.
Hemen şunu halledelim. Öl kanki. Öl. Boğarım seni.
To get the full benefit of this introduction, try to remain unseen and kill
Ha, atmaya yer var. Hop böyle. Oyunu daha önce bitirmiştim.
The body is now hidden. The container has room for one more body and still has room for you to hide.
Beden ceset artık saklandı. Oh iyi. Space. Bir tuşuna basarak.
When you aim, you aim for the head, then increase your precision by steadying your aim.
Oh yes.
Clean kill. Remember to hide the body.
Hoppa.
Bodies left in plain sight.
Gidelim. Oyunu bana mı anlatıyorsun? Bir sus ya. Şimdi neye basıyorduk? B. Oyunun klavyenin her tuşlarıyla <laughs> ilginiz oluyor. Genellikle. Hop. Çok yakışıklıyım ama. Değil mi?
Use your fiber wire to silently eliminate the guard.
Aşağı itebiliriz ama bu riskli bir şeydir.
Now and get finish your opponent. Holster your weapon.
Beden ceset yanındayız. Tabi beden ceset yanındayız. Kör müyüz biz? Tek kıyafetini alabilsem. O zaman basit olur. Şunu da alalım da dikkat çekmek için işimize yarar. Kupa. iki. E bu arada silahlarınız böyle durmasın. Görünür durumda diyor. ikiye basarsanız böyle. Görünmez fazla. Hop. Ben varım ben. Hadi öl. Şimdi böyle de bir kaydedelim.
You have activated a checkpoint.
Hop.
If you die or if you choose to restart.
Bir kayıt noktasını bilmem neler yaptın. Hadi şuraya atalım. Buraya da atılıyor bu arada. Hah, at. Yok eşek. Bu espriden sonra videoyu kapatabilirsiniz. Neyse. Gidelim biz. Az buçuk kasıyor olabilir. Az buçuk o da. Çünkü böyle çok etkileşimli yere girdik.
A forty-seven's cool and supreme senses allow him to keenly perceive his surroundings.
Sen kimi görüyorsun? Böyle sarı şey işte. Görme barı. Siper değiştir. Gidelim.
Six, all clear. Nothing but a skunk. Over.
Distraction, steady aim, or fiber wire. The choice is yours.
Seçim senin. Hop.
Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your enemies.
Hadi gel. Kimse de mi görmüyor lan? Nereden atacağız? At ha. Allah. Barkodumuzla kafamızla. Of. Buradan nasıl yapacağız? Öyle bir şeyimiz de yok. Dikkat dağıtıcı.
Lan. O ne biçim siper değiştirme? Yakalandırmak mı istiyor bizi? Oo. Şimdi iki tane adam var. Bundan nokta atışı mı yapsak? Neyse. Ne yapsak bunlar? Şu aradan mı geçelim? Ne yapalım? Az bak ya, nasıl bakıyor? Ya. Dikkat dağıtıcı bir şey olması lazım. Buralarda. Kitap, evet, çok dikkat dağıtıcı bir şey. Siz uçun şuraya. Şuraya. Ha?
Possible intruder. Sweeping area. Over.
Aynen. Sen git oraya bir bak. Biri vardır belki. Böyle yakışıklı biri, beyaz biri. Selam pampa. Bacağından sürükleyelim de. Ya.
Watch your six.
Adamın dikkatini çektik ya. Geliyor şimdi. Hemen atalım da.
A body has been found. The guards will be more alert. You are being arrested. Do not run. Instead, fake surrender or calmly walk to a secluded area, then deal with your enemy.
Teslim oluyorum. Kanki. Teslim oluyorum valla. Valla teslim oluyorum. Valla. Lan nasıl sana teslim. Al.
All witnesses have been dealt with. Remaining enemies are unaware of your actions. Remember to hide bodies to avoid detection.
Al. Tamam, siz gidin oradan. Çok da umurumdaydı.
A body has been found. The guards will be more alert.
Bir susun, ben, ben ne yaptım biliyorum. İttir. Yürü git. Ha, çok uğraştırdınız beni ya. Ha, kapıyı aç. Hop. Oo. Bıçak ha.
Use instinct to anticipate enemy movement.
F.
The guards
O şu ateşli yerlerden adamın rotasını belirleyebiliyorsunuz.
Some weapons can be used for deadly throws as well as distractions.
Oo. Tam kafasına.
Throw. Now throw.
No throw.
Now throw.
Clean kill. You can dump the body over the railing.
O adam nasıl fark etmiyor ya? Fileto bıçağını al. Beylesiyle korktum. At. Adam nasıl görmüyor oradan ya? Hop sen de öl. Bıçağım benim olsun. Şimdi kılık değiştirelim mi? Yok, gerek yok. Zaten kılık değiştir diyecek. Neyse, mikrofona yaklaşayım ben. Hoppa. Hadi gidelim.
The greenhouse up ahead will require a disguise to infiltrate unnoticed.
Giyelim mi şunu?
Look for a disguise.
Hop. Bulduk.
You are disguised as a gardener. In this disguise, you are allowed to be in the greenhouse area.
Oo.
Be mindful that other gardeners see through your disguise if you come too close, so keep a safe distance. Trick the gardener. Keep using instinct until you are safely inside.
Oh. Gidiyoruz.
The guards up ahead will not be suspicious, but you should keep a lookout for other gardeners.
İlk korumalar şöyle. Selam selam aleyküm. Kendi şeyimizde, yani kendi bölümümüzdeki olan adamlar
This area is off limits unless there's a gentleman or guests of Miss.
anlayabilir. Sus. Az kalsın yakalanıyordum. Kılık şüphe çekici mi? Ben gidiyorum.
Through the compound. Accessing mansion. Approaching
Your disguise is blown. Enemy.
Gördü mü?
Infiltrating the mansion.
O görsen olur ya. Tamam, işini bitiririz. Pencerenin yanından geç. Giydiğimiz ayakkabıya bak. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana.
You're wait, are you sure?
kırk yedi.
It's not prostate cancer.
Şakası. Lan şakası ne?
I mean, that's great news.
Şakası bitsin diyecektim.
You made my day.
Ha.
Yeah, thanks, Doc.
Evet.
I thought I was a goner. Yeah, uh, Doc, I gotta run.
Ha.
Duty calls. And, and thank you so much.
Tamam. Hadi.
You have a nice day, too.
Aynen.
Bye. Woo! Man, no.
Ha. Tırmanarak geçtik.
Witnesses, you are now inside the mansion. Your current disguise will be suspicious to the mansion guards. Either find a new disguise or try to remain undetected.
Şuraya bir checkpoint alalım. Fileto bıçağım nerede? Beynine saplayayım şunu.
Bunun kıyafetini de giyelim hem. Böyle. Bir de alalım şöyle dur. Bir dakika. Şu.
The Mansion Guard disguise gives you full access to the mansion interior.
Ha. Şimdi bunu böyle sürükleyelim.
But be mindful that other mansion guards see through your disguise if you come too close, so keep a secret.
Atalım şuradan. At. Yürü git. Yüz sen. Böyle gidelim. Şöyle. Çok yakışıklıyız ya. Her türlü yakışıklıyız. Bizi sevmeyen ölsün. Oh yes. Şurada kanıt falan vardır. Güvenlik sistemini kapat.
Throughout the game, you will find evidence.
Şimdi orada varmış zaten bu.
Removing the evidence will award you rating points and instinct.
Değil mi? Aynen varmış. E güvenliği devre dışı bırak. Tamam bitti. Güvenlik sistemi kapatıldı. Şimdi C T R L C T R L demişti.
On the floor, the rating system will be turned on. It will monitor your playstyle and reward your progress.
Hmm. İyi.
You can see it in the top left corner. As always, how you handle your assignment is entirely up to you. Good luck.
Sağ ol karı. Güvenlik şefinin kartını al.
Better haul ass. The head hates having to repeat himself.
Ha.
Come on, you can tell me.
Use instinct to locate objects of interest.
Satır var mı ya? Burada satır olmalı.
Secret handed down from master to apprentice for centuries.
Aa var.
I will take the secret ingredient with me to the grave.
Sana yazık olacak ya. Dombili amca.
Is it salt?
Dombili amcam öldü.
No! What do you take me for?
Ama olsun.
Salt? Please! I am one of the finest chefs in this culinary wasteland.
Aa. <laughs> Aşçılardan biriyim.
You put murder on your uncle.
Koyuyorsunuz. Benim de defterim hakkında var.
Make such award-winning recipes? Salt! Shame on you!
Yazıklar olsun sana.
Now go on. Get out of here!
Yürü git.
All right, all right, relax. He's only asking.
Yürü git lan.
Christ, I'm at a heart attack. Out, I say!
Hı. Sen çıktı git.
Go guard a gate or shoot at some beer cans, you big ape.
Küfür et. Sen küfür ettiğin için öleceksin. Küfüre hayır ulan. Sivil kayıp. Olsun be. Ben şeyini oynuyorum zaten. Şimdi ne yapacağız? Satırım var lan. Satırım var benim. Kılık değiştir diyelim. Beden ceset yanındayım.
Disguised as a chef, you are allowed everywhere in the ground floor mansion area.
Şimdi ve
No one in the mansion will see through this disguise, but be mindful not to carry visible weapons, as they will cause suspicion.
açık bir o her yere gidebiliriz böyle.
The body is now hidden.
Hı.
The container has room for one more body and still has room for you to hide.
I wouldn't mind bodyguarding the client. You know what I mean?
You're a class act, man.
Don't act so high and mighty. I've seen you got Hey, maybe we should just sneak upstairs.
Aa. Ben gidiyorum.
Listen up. Miss Burkwood is in the upstairs shower and will be down shortly.
Maybe we
The girl's in her room and will remain so for the time being. For those of you who do not know the drill, I will personally appoint a close protector for each client on a six-hour shift cycle.
Nerede ya bu? Gideceğimiz yer.
You will not, I repeat, not leave your V I P side for any reason during the shift.
Ne oluyor? Burada güzel bir şey var.
Any breach of procedure will result in immediate termination and subsequent blacklisting.
Ateş süngüsü. Müş. Nereye gideceğiz? Ha.
Sir? Fail in your duties, will never work this business again.
Bunu mu öldüreceğiz?
This is all.
Ha.
Miss?
Tamam. Dağılın. Adam öldüreceğiz şurada. Ha. Gidin. Adam öldüreceğiz lan.
So, so you were on call
Ortalığı dağıtsam mı acaba?
Did you talk to her?
Bilmiyorum valla.
Barely.
Dağıtsak.
She's polite, but kind of introverted. Sits there staring into space.
Hmm.
Kid must have some kind of...
Herkes şuraya bakarken ben de şöyle bir şeyler yapayım.
Please, sir, behave in an orderly fashion.
Be aware target is in disguise.
Your disguise has been
Repeat.
Yemet.
revealed. Enemies will be looking for a chef. To clear your identity, either eliminate the witnesses or find an alternate disguise.
Oo. Allah ölün. Ölün.
Allows you to reload.
Battlefield ulan bu. Bu, bu Battlefield gibi oynanır. Ya da Call of Duty. Al Space.
Your finish your opponent.
Al Q. Sen kime vuruyorsun? Al. Yüzünü kırarım senin. Bu son mermi sana gelsin şef. Gel. Oha, adamlar geldi. Hedefte olmayan kayıp mı? Adamı öldürüyorsunuz bir de. Al. Resmen Battlefield. Görgü tanıkları ölün. Gel sen bakayım, sen de görgü tanığısın. Kaç mermi öleceksin lan?
With not the cleanest approach, but you are still alive and they are not.
Yemin et lan. Onlar hayatta değil mi? Ne kadar ilginç. Ne kadar ilginç. Bu arada bölüm bölüm çekeceğim bunu. Aa, hemen gidelim.
If your score is high enough, you will unlock an assassin technique. Open the notebook to see your next unlock.
Hop. Gidelim. Dondu. Ha. Giriş bulundu. Hedefe yaklaşıyorum.
Well done, forty-seven. Remember, Diana brought this on herself. She betrayed us, the agency, everything we stand for.
İhanet ettin lan sen bize.
She is too dangerous to be left alive.
Gelin.
Think about that.
Oh yeah.
Trigger.
Beyler. Kız öldü. Oo! Oo, sansür sansür. Sansür yapıyoruz. Evet. Evet. Benim de sansürüm böyle oluyor. Bizde sansür böyle kardeş. Nokta atışını öğreneceğiz burada da. Çok zekiyim.
Agent forty-seven can direct enemies quickly and with great precision.
Spoiler verdim. Za.
Note that while you are focusing on your targets, you expend instinct rapidly. Turn the camera to focus on your enemy, then lock and shoot.
Bam. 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 Bam.
All enemies are
O piçu. O piçu piçu. O piçu. Ölün. Piçu piçu yaparım size. Adam olun. Şimdi bunları giyelim. Beden ceset yanındayım. Ne yapayım? Ben mi öldürdüm? Ben öldürdüm de aslında. Açın kilidi. Lan lan aa, yaptım. Aa yaptım. Oo. Victoria. Dedik ve geçtik. Ve bugün de bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Subscribe olmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.